Evet sevgili Başaklar ve yükselen burcu, ay burcu Başak olanlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hadi gelin bu haftanın enerjisinde neler var onlara şöyle bir bakalım. Evet sevgili Başaklar, birlikte yaratmak kartı. Bu kart neyi anlatıyor bize? Birlikten, beraberlikten, bilgiden birçok konuyu etrafınızdaki insanlarla yapabileceğiniz ya da toplum içerisinde o bulunduğunuz statü durumunda insanlardan destek almanız gerektiğini, ayrıca insanlarla birlikte olmanın, ortak çalışmalara girmenin bu hafta sizin için çok önemli olacağını da gösteriyor. Kararlar alırken de bu şekilde ilerlemek, ailenizde, iş çevrenizde, okuldaki arkadaşlarınız da dahil olmak üzere bu hafta bu çok önemli bir konu. Hadi gelin bu haftanın enerjisine şöyle bir bakalım. Bulunduğunuz yerden memnun. Kupa dörtlümüz geldi. Yıldız kartı harika geldi. Asa şövalyemiz geldi. Kupa ikilisi. Bu da çok güzel ve para dörtlüsü. Şimdi sevgili Başaklar, bu hafta böyle tutkunun, heyecanın, arzunun artacağı, iş konusunda da, ilişkiler konusunda da Koç Aslan Yay burcu olan diyeceksiniz. Şimdi yaşı küçük olanlar için diyorum ben burada. Ekstra arkadaşlarınız varsa ki sizin kartınız da Asa Şövalyesi, Koç Aslan Yay burcu olan birisinden destek almak, sizden yaşça küçük olabilir. Bunu söylemek istiyorum özellikle. Ya da sizin yaşınıza denk kişiler varsa bunlarla beraber yapacağınız işbirlikleri sizi bir adım öteye götürecek olabilir. Zaten bakacağız ilişkide, iş konularında, kariyer konularında ne gibi bir beklenti, bir dönüş sağlayacağız. Bakın aşıklar kartı oraya geldi. Bir varoluş kartımız ve geçmişte yaşamak. Şunu söyleyebilirim sevgili Başaklar. Bu haftanın iş, kariyer yani genel enerjinize baktığım zaman şimdi dediğim gibi tutkuyla, heyecanla bir işe başlamak, bir adım atmaktan bahsedebiliriz biz buraya. Bu kişiden, bu kişiyle beraber bir iş ortaklığı yapabilirsiniz. Bu kişiden fikir alabilirsiniz. Lakin karşınızdaki insan sadece işte Koç Aslan Yay olmak zorunda değil. Bu özelliklere sahip birisi. Daha çabuk, acele eden bir kişiden bahsediyoruz biz. Bu haftanın durumunda kupa dörtlüsüyle beraber böyle bir memnuniyetsizlik, bulunduğunuz ortamdan memnun olmamak, belki de o fırsatları göremiyorsunuz. Halbuki yıldız kartı yanında umuttur, şifadır, yeni bir başlangıçtır, niyetlerinizin kabul olması, kendinizi daha görünür kılmanız gerektiği yerde siz bu durumda O fırsatları görmeyen bir çerçevede olabilirsiniz. Ya da artık o kadar çok sıkıldım ki geçmişte yaşadıklarımdan, emek verip o emeğin karşılığını alamamaktan ya da emeğimi veriyorum, gerekli saygıyı, parayı, duyguyu alamıyorum dediğiniz iş ortamıyla ilgili, kariyer ortamı, okul ortamı hiç fark etmez burası. Hangi yerde bulunduğunuz konum neyse. Burada bir arkadaşınızın size katkısı çok olacak. Bu hayatınızdaki bir insan olabilir. Partneriniz olabilir, çok iyi bir dostunuz olabilir. İş yerinde beraber çok anlaştığınız bir kişiden bahsediyoruz. Bu kişinin desteğiyle beraber daha umutlu, huzurlu bir döneme geçiş bekliyor. Fakat uyarıyorum burada. Lütfen o ortamdan çıkın. Bu fırsat size çok güzel bir şekilde gelecek ve hızlı bir şekilde gelecek bu fırsat. Her an gelebilecek bir fırsattan bahsediyorum. Burası çok önemli. Şimdi çünkü kupa ikilisi bize iş yerindeki ortaklıklardan, iş arkadaşlarından, dostluklardan da bahseder. Yani sadece ikili ilişkilerdeki durumlardan değil. Bu kişi tabii ki hayatınızdaki bir insan size de destek olacak. Bu kişi sizi o ortamdan çıkaracak olabilir ama siz ısrarla burada kalmak isteyebilirsiniz. Çünkü cimrilik kartı geldi burada. Duygulardan maddi olarak o cimrilik enerjisiyle kalmak. Belki de elimdekileri kaybetmek istemiyorum. Hadi gel beraber bir iş yapalım dendiğinde ya da buraya bir yatırım yapalım dendiğinde ya ben elimdekileri kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden sıkı sıkıya tutunduğum dediğiniz o parayı çok nasıl diyeyim aşırı dikkatli kullanmaktan bahsediyorum ben size. Tabii ki burayı gözlemleyin, araştırın, hangi işe girecekseniz mantıklı bir çerçevede bakın ama siz zaten çalışkan insanlarsınız sevgili Başaklar. Bu konunun üstünden geleceğinize inanıyorum. O geçmişte yaşamış olduğunuz o kayıplara odaklanıp da yeni fırsatları göremeyebilirsiniz. Ya da geçmişte kayıp yaşadığım için tekrar o adımı atma konusunda aşırı temkinli de davranabilirsiniz. Lakin burada düşünmek çok önemli olacak. Peki ilişkiler konusunda dediğimde yine aynı şekilde burada bir ateş enerjimiz var. Bulunduğunuz ilişkiden mutlu olmayabilirsiniz. İlişki içerisinde yeterli değeri görmüyorum ya da yeterli değeri veremiyorum dediğiniz konular olabilir. Kıskançlıklar, işte o aşırı sahiplenme duygusu sizi biraz geride bırakıyor. O tutkuyu, heyecanı yaşamanıza engel olan bir süreçten bahsediyoruz ilişkiler içerisinde. Fakat burada bir hayaliniz varsa, böyle bir kişiye karşı bir sevginiz, duygunuz, tutkunuz, hissiniz. Çünkü aşıklar kartı ruhsal olarak hem bir aşktan, o sevgiyi, tutkuyu kalbinizde hissetmekten, bunu gösterememekten de bahsediyor kupa dörtlüsü. Çünkü hem kupa dörtlüsü hem para dörtlüsü. Yani o Tutkuları, duyguları söyleyememekten bahsediyor. Kendi içinize atmak, o duyguları ifade edememek ya da karşıdan gerekli o hissiyatı alabilir miyim dediğiniz noktalarda biraz daha iyi olacağınızı görüyorum ben. Kupa ikilisi çünkü beraberliktir, bir kutlama, birlikte bir şeyler yapmaktan da bahseder, ruh eşliğinden bahseder. Yeni bir sürece başlamayı da gösteriyor. Başak Burçları bu hafta ilişkiler konusunda biraz daha kendisini dışarıya açacak ya da kıskançlıklarla da sınanabilirsiniz. Onu da söylemek istiyorum. Yani herkesin hikayesi aynı olacak demiyorum ama tabii ki kendi hikayenize göre alın. O düşündüğünüz şeyler, o hiçlik duygusu, o boşlukta kalmak, belki de uzun zamandır kendinizi bir boşluğun içerisinde hissediyorsunuz. İlişkide olun ya da olmayın, hiç fark etmez. Hep bir sessizlik enerjisi var burada. Kendi içinize kapanmak, biraz durgun bir dönemden geçmekten bahsediyoruz. Bakın sessizlik kartı 17 numara ve yıldız kartı da 17 numara. Görebiliyor musunuz? Aynı kartın enerjisi, aynı sayının enerjisi ki 17 sayısı sizin için çok önemli olabilir. Ayın 17. günü sizin için çok önemli olacak olabilir ki 8 enerjisini verir. Biraz paradan dolayı ya da maddi durumlardan dolayı da karşı tarafa adım atamıyor ya da ilişki içerisinde bir adım öteye gidemiyoruz dediğiniz, bu konuda kendinizi yetersiz gördüğünüz durumlarda olma ihtimali çok yüksek burada sevgili Başaklarım. Peki böyle olanlar lütfen yorumlara yazsın. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Kendinize bu hafta konuşurken bulacaksınız. Bakın 1 numaralı kart, varoluş kartı. Kendinizi göstermek, artık ben de varım dediğiniz bir nokta sevgili Başaklar. Bunu da etrafınızda o kalp, ben, duygu beslediğiniz kişiye karşı ya da karşınızdaki insanın size bu şekilde gelmesi. Burada da şunu da eklemek istiyorum. Geçmişte kırılmış, üzülmüş olabilirsiniz. Artık kendinizi tamamen kapatmış olabilirsiniz. Biraz daha açmak, o geçmişi bırakıp ne yaşandıysa o süreci geride bırakıp önünüze bakmanız gereken bir hafta sevgili Başaklar. İlişkiler konusunda ya teklif alacaksanız birisinin hızlıca size gelmesini görüyorum ben. Eğer ki teklif edecekseniz de hani burayı o blokajlarla beraber kapatmamanızı tavsiye ediyorum. Peki Rumi'nin size tavsiyesi ne olur bu haftayla ilgili? Sevgili Başaklar, biraz sessiz misiniz? Gerçi çok duygularınızı belli eden insanlar değilsiniz. Siz de çok yakın olduğunuz kişilere karşı biraz daha farklı oluyor. O heyecan, tutkuyu çok fazla yaşamıyorsunuz. Onu da söylemek istiyorum. Hadi gelin, kılıçların padişahı. Şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak. Bakın kalple ilgili dedik. Kalbinizi açın. Sebat, gerçek aslan kendini fetheden kişidir.
Sabırlı olmak, biraz daha sakin ve kadehlerin üçlüsü Allah'ın en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı. Kadehlerin üçlüsü yani kupa üçlüsüne eşdeğer. Mutlu olacağınız, belki de o süreçler içerisinde kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir hafta geliyor. Lütfen kendinizi kapatmayın. Peki bu haftanın en önemli konusu sizin için ne olacak? Ama en önemli. İş konularında biraz daha gayretli olun. Düşünerek hareket edin. Mantıklı kararlar alıp yola devam edebilirsiniz. Çünkü o iş teklifleri gelecek. Geçici şeyleri heves etmeden kalıcı şeyler üzerinde zaten sizin bir duruşunuz var. Hadi gelin bu haftanın en önemli konusu nedir diyelim. Bakın kupa beşlisi geldi. Kayıplara odanmak, o geçmişteki güneş enerjisi. Bakın güneş kartı çok güzel ve dünya kartı bir tamamlanmadan bahsediyor. Sevgili Başaklar, bu hafta sizin için çok önemli olacak gibi. Neden? Çünkü bir tamamlanmaya, artık o geçmişteki o kayıp enerjisinden çıkıp, bakın kupa beşlisiyle geçmişte yaşamak var. Oradan çıkıp arkanızdaki fırsatları görürseniz sizi çok daha güzel bir süreç bekliyor. Belki de bitmesi gereken her şeyi bitirip geriye o duygu olarak, iş olarak, farklı konular olarak daha çok ruhsal bir bitişten bahsediyorum ben burada. Kendinizi yeni bir yola, yeni bir yöne açacak olabilirsiniz. Ayrıca o geçmişteki ilişkilerinizle de ilgili kayıplar varsa yaşadıysanız, ayrıldınız diyelim, önünüze yeni birisi çıkacak. Bu hafta biraz flört enerjisinde olabilirsiniz. Tutkuyu, heyecanı yaşatacak insanlar sizin karşınıza çıkabilir. Lütfen görmezden gelmeyin, denemekten vazgeçmeyin. Sürekli kayıp enerjisinde ve memnuniyetsizlik enerjisinde kalmayın derim. Bakın burada da bir memnuniyetsizlik enerjisi var. Bu beşlisinde de artık arkasındaki kupaları görmemek, burada da fırsatları görmüyorsunuz. Lütfen fırsatları görün. Çünkü bu fırsatları görmek size hem dileklerinizin, niyetlerinizin olmasını hem de yeni bir tamamlanmaya, yeni bir döngünün içerisine girmenize vesile olacaktır. Evet, sizin için de söyleyeceklerim bu kadar sevgili Başaklar. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Bir dahaki hafta görüşmek üzere diyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olur, bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili Başaklar.